Bill Gates koronavirüsün biteceği tarihi söyledi. Dünyanın en zengin insanlarından olan ve aynı zamanda Microsoft'un kurucusu Bill Gates, dünyayı etkisi altında bulunduran koronavirüs hakkında beklenmedik bir açıklama yaparak virüsün biteceği tarihi söyledi. C N N'de geçen bir habere göre Gates, yaptığı açıklamada koronavirüs salgınının ekonomisi gelişmiş ülkelerde daha erken biteceğini ve bu tarihin ise en erken iki bin yirmi bir yılı sonuna kadar bulunacak olan aşı ile birlikte sorunun çözülebileceğini ve dünyanın geri kalanı için koronavirüsün sona ereceği tarihin en erken anlamda iki bin yirmi iki yılının sonlarında gerçekleşebileceğini belirtti. Ayrıca devam eden aşı geliştirme çalışmalarında geliştiricilerin, aşıların güvenli ve verimli olduğunu tam olarak bilmeden insanlara verilmesine izin verilebileceğini söyledi.